Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hem üzücü bir haber vereceğim. Biliyorsunuz Mert benim moderatörüm. Daha demin moderatörlükten atıldı diye falan video çektim ama video trolldi. Neyse arkadaşlar, bu gerçek ama cidden gerçek. Ee, Mert moderatörlüğümüzden atılıyor. Hatta belki kanaldan da atılacak. Çünkü bizim bir Mert bana sinirlendi, bana bir şeyler falan dedi. Onun için konuşma için açıldı bu video. Yoksa ben niye video açmıyorum, mantıksız mı? Yani ama bazen normal açabiliyorum. Yani genellikle normal açıyorum ama bazen kutlama falan için açıyorum. Ee, işte öyle. Şu an Mert kanaldan atılma yolunda ilerliyor. Yani azıcık daha böyle yaparsa herhalde kanaldan atılacak. Abi çocuk uç. Öldü bu. Öldü bu. Yes, geçirdim. Geçirdim. Oha, geçiyor. Abi vallahi geçiyor. Ölme. Ya ölme. Neyse arkadaşlar. Yani çıkalım. Hmm. Ben de böyle olmasını istemezdim. Ama yapabileceğim bir şey. Azıcık sushi yiyelim. Çubuklarımız da var. Sushi. Abi ben şunu alayım aga. Abi şunu. İnsanlarla oturabiliyoruz. Ver lan bir tane şurada. Oturalım. Neyse arkadaşlar, bu kadar like atıp abone olmayı unutmayın.